Adam tepede Ersin.
Watch out!
Değil mi?
Aa,
Tam var ya istediğim pozisyon bak. Tam burada yapılır ha, biliyor musun? Biraz dursana Arda.
Ersin şey Arda H S'si var Arda.
tamam. Yo yo oynamıyorum
Direkt
Arda vurma ha, vurma.
oynamıyorum. Oy, oynamıyorum abi. Arabayla ge- geziyorum sadece.
Adam nerede?
Adam arabanın arkasında sanırım abi. Aynen arabanın orada.
Bekle.
Hadi.
O adam beni vuruyor ha.
Abi adamı sanırım. Aa, arabaya bindi. Abi.
Bilemez.
Hop hop hop.
Heh, aldım adamı.
İki hortum mu?
<laughs> Ben de geldim abi.
Ee,
<laughs>
Ben de geldim.
<laughs>
Abi çıkamıyoruz sanırım.
Harbi lan
Kaç saniyesi var?
Adam
Lan
çatışıyor ha.
gitti gitti.
adam.
Adam şuraya. Bak önümüzde adam.
Nerede?
Oo, uçtum.
Önümüzde bak. Tam benim önümde.
O nasıl kurtuldu?
Bilmem. Bak aldık yine içeri. Bak getiriyorum oraya.
Gönder hocam. Aa!
Aa bitti.
Düştü düştü. Tamam gidiyorum ben, gidiyorum.
Abi solda solda solda.
Watch out!
Nereye gitti ya? Ha.
Abi şurada eğimle.
Watch out!
Kaç saniyesi var onu da göstermiyor ki ya.
Abi bize vuracağına çok içten inanıyor. <laughs>
Hocam git git.
Ah be kardeşim. Aha burada. Hortumda bak. Benim hortumu görüyor musun?
Ha görüyorum.
Lan adam nasıl dönüyor ya? Ha bak attı bu tarafa.
Oo.
E bu hortum bir şey yaramıyor ki. Öldürmüyor adamı.
Help!
Hadi. Aa, beni çekiyor.
Lan bu çok boş bir şey he.
Ay güzel de he.
Ne sadece alıyor götürüyor abi.
Bakayım neler getirmiş bize. üç x olmaz.
Aa uça uça geliyor. Uçuyor mu, ne yapıyor? Allah. Arabayla geliyor galiba. Direkt. Burada. Onu gördüm de. Bir tane headshot yedi. Dip girecek benimle. Oha be kardeşim. Bayağı yedim ya. Tamam. Sıkıntı yok. Oyaladı ya beni. Arabayla beni oyalıyor. Lan o ne? Bu ne oğlum? Ya hayır. Bu ne oğlum? Ben buna ne yapayım ki? Hayır.
Lan. Ya bu ne arkadaşlar, ben buna ne yapabilirim? Bu saçmalık ama ya. Bu saçmalık ya. Ateş bile edilmiyor aga bunda. Aa, öleceğim. Kaç. Oğlum <laughs> saçma sapan iş. Arabanın içi boş değil mi? Süresi bitsin artık. Beni alma. Hayır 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 hayır. Ya. Hayır. Aga durun. Lan bitmiyor bunun şeyi de. Bu nasıl bir çaresizlik ya? <laughs> Dalga geçiyorlar ya bende arkadaşlar. Dört kişi... <laughs> Bu hainlik ya. Bu gerçekten büyük hainlik ama ya. Bak beni fırlatıyor bir de. Belli bir zaman sonra canım da gidiyor ya. Buna yapabilecek hiçbir şey yok. Bu çok saçma bir şey olmuş gerçekten. Oyuna gelmiş en saçma şey. Gelme artık, gelme. Lan ne yapıyor? Arabaya binip iniyor. Al işte beni mızrakla öldürdü bir de Ersin abi. Acı çektirdiler resmen arkadaşlar bana ya. <laughs> Bu ne diye? Bu nasıl bir son? iki puan. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Ne yapabilirim yani?